Ve sizi çok kocaman hoş geldiniz istiyorum ve bam.
Evet. Çekiyor süresi 8 0.
Korktun mu lan? Korktun mu? Ha? Korktun mu? Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar
Arkadaşlar.
Niye mesela bu gömlek, o şapka niye öyle anladın?
Yabancı kızlara Türk erkeğini 3 kelimeyle anlat diyoruz ve hemen başlıyoruz.
Yanındakiler de Pakistan vatandaşı amına koyayım. Yabancı kızlar dedi, Pakistan vatandaşı değildir umarım.
Değil mi? What? Evet.
Bak da what time is it? Disco time. Disco.
Hemen başlıyoruz. Okay. Aha, sen yanıma mı geliyorsun yavrum benim? Benim çok seviyorsun. Okay.
Bakar mısın abi? Çok gereksiz bir adam amına koyayım.
Where you from? Where you from?
Latvia.
Ne?
Latvia.
Latvia. Latvia. Latvia. Okay. What's a Turkish man?
Dark hair. Handsome.
Handsome.
Yep. Brown eyes.
Okay, is a Turkish man your types?
Yes, definitely.
Hadi ya. Yours? Senin boş ver, senin de çok boş ver, tamam boş ver. Do you have Instagram?
Yes.
Thank you.
Thank you. Oh my God.
Neden amına koyayım anladın mı? Çok çok neden.
Evet, saçma.
İşte Türkler.
Öpebiliyorum.
Türkler geliyor. Türkler geliyor. <laughs>
Türkler geliyor derken bu cinsel anlamdadan bahsediyor değil mi? Hani bir 15 tane ergen falan boşalttı şu anda.
Dokunuyor bana. Bana dokun.
Gerçekten oyu yazan var.
Oyu yazan var harbiden.
Banla o iki level piç kırısını banla.
Allah'ım yarabbim ya.
Gel gel, komm her. Komm kurz her.
Ich wünsche dir aber noch viel Erfolg.
Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel yavrum. İşte gidiyorum. Bir şey deme.
Elindeki rodenti bile dildo gibi amına koyayım. Bak ne söylüyorum. Bu çocukta bir cinsel çocukken bunun istismara falan uğramış olabilir bu adam ya.
Kara gitti baba. Kara gitti. Erklär mir einen türkischen Mann mit drei Wörter.
Okay, lustig, frech und eifersüchtig.
Wie kommst du auf frech?
Sie sind einfach frech.
Wie meinst du das?
Ja, Großmauler reden viel, viel zu viel.
Hattest du mal einen türkischen Ex?
Nein.
Wieso nicht? Nicht dein Typ oder?
Nicht auf Türken.
Ay biz sana sanki yanıyoruz. Biz sana sanki yanıyoruz. Gel.
Amına koyayım niye röportaj yaparken göt gibi bıraktı gitti amına koyayım.
Gel ana. Sanki biz ona ölüyoruz. Türkler benim tipim değil diyor. Sanki bizim Türkler senin tipin ya. Ay.
Đây là lần đầu tiên mình đến với Viên. Rất vui được gặp mọi người.
Haklı. Haklı haklı. Okey.
Yeah.
Evet.
Ja, dunkle Haare, buschige Augenbrauen. So klein.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Tipe bakar mısın peki?
Nereden duymuş olabilir?
Wie meinst du kleinen?
Ja, klein halt.
Kleinen?
Ja.
Wo weißt du das?
Bu adam biliyor ama. Kanka malzeme orta yani. Bu malzeme bu.
Bütün o erkek kimse, beni duyuyor musun? Seninki küçükse kanka ben senin öcünü alacağım. Sana buradan söz veriyorum. Sana buradan söz veriyorum. Göreceksin siz. Ben sana yazacağım. Bize küçük diyor. Küçük diyor, kafayı yiyorum bak. Küçük diyor, küçük.
Alles gut.
Aa, küçük diyor. Kafayı yiyorum, gel. Schulprojekt. Wir haben was Karten gezogen, weißt du? Erkläre ich dir gleich. Okay, erklär mir einen türkischen Mann mit drei Wörter.
Aggressiv.
Okay.
Spendabel. Und
Spinak. Habbe bilir bunu. Aşkım yazsana bana ne olduğunu.
Ja, Leasing ist jetzt nicht unbedingt ein Dings, ne, aber trifft sich schon ziemlich gut.
Und wieso aggressiv?
Mein
Bir onu anladı amına koyayım.
Verlobter ist Türke.
Ach so.
Ja.
Und wie ist er so?
Aggressiv.
Warum denn?
Muss ich das jetzt wirklich ausführen? Stell mal vor, der sieht das.
Mädels,
Maler, Maler.
Ananı sikeyim, yine geriye sardım ya. Şunu çok yapıyorum şu salaklığı.
Şimdi de çok ileri yaptın.
Muss ich das jetzt wirklich ausführen? Stell mal vor, der sieht
komm her.
Also sie sind sehr stolz.
Okay.
Ja, haben Aggressionsprobleme.
Bu arada agresif miyiz biz amına koyayım? Allah aşkına söylesene ya.
Lan ne agresifliğimizi gördünüz.
Ha! Melih agresif miyiz biz abi? Allah aşkına söyle.
Ya abi asla değiliz. Geçen gün zevkine maça gittik, hani birbirimizin kafasını yardık o derece.
Anladım, anladım.
Yani hiç agresiflik falan yok.
Evet. Peki, peki.
Ja, eingebildet.
Eingebildet.
Ja.
Bizim gurbetçiler galiba.
Ich glaube, das geht nicht aufs Video, ja?
Bizim gurbetçiler galiba kızların canını çok yakıyor abi. Abi yakmayın. <laughs> Yani baksana oğlum, kendimizi nasıl tanıtıyoruz insanlara, kızlara. Turkish guy. I three words.
Three guys like sexy, handsome, and long lasting.
Turkish guy.
Yeah.
Ein türkischer Mann. Ich bin Türk zum Beispiel. Ich bin Türkisch.
Sympathisch.
Sympathisch. Bu benim nereye bakıyor?
Bak şimdi.
Hayda.
Eifersüchtig, sage ich.
Eifersüchtig.
Kızı daha uzun koyabilmek için araya siyah <laughs> boşluklar bırakmışlar amına koyayım.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne bakıyorsun oğlum oradan?
Hı?
Ne bakıyorsun oradan? Böyle yandan yandan bakıyorsun böyle. Ha? Sind Sie zusammen? Ja, okay. Erklär mir einen türkischen Mann mit drei Wörter.
Sevgilisi hemen yanında.
Okay, dunkler Bart, Vollbart, dunkle Augen und eigentlich gebräunte Haut.
Okay. Okay. Ist ein türkischer Mann dein Typ oder nicht Typ?
Ja.
Ja?
Ja. Ja.
Sevgilisi olmasaydı var ya şu an ne yapardım biliyor musun?
<laughs> Ya ne yapacak amına koyayım?
Ay koçum benim ya. Seni bu kız aldatır bak. Ben sana söyleyeyim. Bu kız seni aldatır.
Oğlum çocuk da çok inek bir tipmiş hakikaten ha. Kız dekolte mokolte şık giyinmiş.
Şey ders notu için.
Çocuk hani böyle şey gibi Eser Yenenlerle Berfu Yenenler gibi amına koyayım. Devamlı karısı şık kendisi salaş. Gerçi benle Habbe de öyleyiz ananı sikeyim. Benle Habbe de öyleyiz. Ananı sikeyim ya. Ben de inek gibi duruyorum karımın yanında ananı sikeyim.
<laughs> Ay yerim ben seni var ya sevgilisi
Bak sana geçen anlattım.
Doğruyu Abi anlatıyor karıştırıyor.
Tamam doğru. Estağfurullah doğru bu ama şey demek bu. İneksin evet abi ama senden daha inekler de var yani.
Bir dakika diğeri neydi?
Eyvallah abi.
Eyvallah abi dersem ne oluyordu?
Direkt inek, en iyi inek benim. Benden daha ineği yok karısının yanında inek duran.
Abi o zaman ben bir şey demek istemiyorum.
Sevgilisi vardı.
Gastfreundlich, behaart.
Aşkım bu hangi ülke? Almanya ya da Hollanda gibi geldi de bana bir aydınlat bizi ya.
Und heimatstolz.
Kıllı mı? Çocuğun kılı yok.
Kıllı mı?
Bu arada bende de sıfır kıl amına koyayım ha. 28 yaşındayım arkadaşlar.
Abi gösterdin mi gerçekten?
Gösterdim abi.
Bakmam lazım.
Egoistisch, Patriotisch, <laughs> Döner.
Yayına bakmam lazım.
Döner.
Haarig.
Burası British falan olabilir mi ya?
Viyana mı?
Niye kirli yazmışlar kılı amına koyayım? Türk alfabe yok muydu?
Wie meinst du das?
Bakayım ben meydandan anlamaya çalışırım, ortamından şimdi çıkartırım burayı.
BMW-Fahrer und Mercedes und AMG. Also AMG, Mercedes.
Seiten auf Null.
<laughs> Ya saçlar sıfır ananı sikeyim. Vallahi Bize.
Doğru diyor bu arada.
Doğru ya.
Parfüm, also krasses Parfüm. Und
Ben bu arada en son ne zaman parfüm sıktım hatırlamıyorum. 7-8 sene olmuştur ya. En fazla deodorant.
Döner.
Avusturya, Viyana.
Döner mı? Döner.
Ein türkischer Mann. Du siehst ja türkisch aus.
Ich bin Türke, ja.
Du bist Türke?
Ich bin nicht Türke, Moruk, ja.
Dann würde ich sagen, das Hemd. Was die tragen immer so Hemd hier offen.
Viyana. Almanca konuşuyorlar Avusturya'da da biliyorum.
Hangi yana? Viyana mı?
Bak seni sikerim. Duydun mu beni? Ben bu arada Viyana Ekonomi Üniversitesi'ne başvuru yapmıştım mimarlık için ve kazanmıştım.
Viyana.
Niye gitmedin abi?
Babam çok para... Amına kodumun yurt parası o zamanlar ne kadardı biliyor musun? 7000 euroydu. Tabi euro 1.80 falan da ama babam dedi ki sikerim dedi. Git gel masrafının yurt parası bir de orada cep açtı 3 katı fazla gidecekti yani. Bir de Regensburg'da dayımlar, dedemler vardı benim. O Viyana sınırıyla Regensburg arasındaki treni de dayım sürüyordu. Ben şey düşünüyorduk hatta.
Em
Dedemgilde kalacağım, her gün trenle Viyana'ya geçip okula gidip gelecektim. Babam anca öyle gönderin dedi.
Ya ülke değiştireceğim.
Dedim her gün ülke değiştireceğim okula gitmek için. Her gün. Dayım sürüyor, trene beleş bineceğim güya.
Evet.
Ya dedim siktir git baba, gitmiyorum tamam dedim amına koyayım ya.
Ja, genau.
Ja. Aber es ist nichts Schlimmes.
Abi bu arada bir şey soracağım.
Hı.
Pompacı olan deden mi?
Bak. <laughs> Rahmetli dedemin arkasından pompacı diye.
Sen söylemiştin.
Orası çocuğu. Seni sikerim. Rahmetli dedemin arkasından pompacı diye bahsediyorum. Seni ananı sikeyim. Ulan koptum oğlum çocuğu. Dedeme niye pompacı diyorsun?
Pompacı değil mi?
Aa! Of. Bak. Demir yollarında çalışıyoruz. <laughs> Biz de sanıyorduk ki ağır iş yapıyormuş. Aslında orada benzinlikte duruyormuş. Oraya evine bakıyormuş. Pompa benzin dolduruyormuş gelen araçlar. Evet, pompacı.
Evet.
<laughs> Ama o değil. Ya cıvıdım amına koyayım. Tamam devam edelim.
Okay, weiter.
Cool. Und ja, die riechen auch immer sehr gut.
Riecht gut?
Ja.
Ja?
Ja.
Okay.
Und immer den Drei-Tage-Bart mag ich auch sehr gerne.
Ich hasse aber nicht.
Es geht schon.
Es geht schon?
Ja.
Bu bana aşık oldu. Sevdi beni bu. Bak. Lan yerim ben seni. Yerim, ay yerim ben seni.
Köpek korktu.
Versene bir. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Koş. Amına koyayım, kabloyla çekiyorlar bir de baksana. Arkadaki de koşuyor mecbur.
Karı, kız, istikrar. Mädels.
Oh mein Gott, ich will bitte, ich bin schier.
Du bist nicht schier, keine Sorge. Nein, nein, nein.
Çok çirkinim dedi, düğüne gidecek 5 dakika sonra.
Du bist nicht schier. Okay, Işık güzel mi? Erklär mir einen türkischen Mann mit drei Wörtern.
Was?
Erklär mir einen türkischen Mann mit drei Wörtern.
Ja, keine Ahnung. Eifersüchtig, glaube ich. Extrem. Ich war noch nie, weißt du, so ein Freund mit Türken habe ich nie gehabt.
Okay, dann wird's Zeit.
Kız ama hakikaten takıntılı görünüşüyle yani. Böyle devamlı.
Falan yani.
Güzel de değil.
Ich habe schon einen Freund.
Hadi ya. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz bir de bakıyorlar ya, deli oluyorum. Bak bak oraya.
Ben şu adamın yerinde olsam bunu sikerim.
I don't know. I don't know, yeah, I mean yeah. Johnny Sins. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Ya amına koyayım ya. Gerçekten çok gereksiz.
Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıda Instagram var. Like atmayı unutmayın. Ve sanki ben de
Kimdi bu lan, unuttum. Yani gerçekten 1.12 milyon abone ve tek yaptığı şey sikişebildiğini kanıtlamak adamın ya.
Kaç abonesi var?
Ben cinsel hayatım
Kanıtlamak değildi de.
Abi like atar mısın?
<laughs> Atmayacağım abi, beğenmedim amına koyayım.